Matematiğin Dilinde Yaratıcının İzleri program serimizde Doktor İdris Görmez hocamızla tekrar birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konumuzla ilgili olarak hayvanlardaki bu izlerden bahseder misiniz?
Evet. Şimdi <clears throat> daha önce matematiğin dilinde yaratıcının izleri konumuzla ilgili olarak insanlardaki izlerden bahsetmiştik. İnsanların ellerinde, parmaklarında, e, vücudunun bütün organlarında, azalarında altın oranlı bir yaratılışın varlığından bahsetmiştik. Ve bu altın oranlı yaratılışın o oranlamayı bir ilahi oran olarak bir ilahın, bir yaratıcının hesaplamaları ve onun ölçmesiyle, onun o miktarları tayin etmesiyle yapıldığı üzerinde durmuştuk. Bugün de hayvanlardaki bu izler üzerinde e, duralım. Mesela e, hayvanlardan matematikçiler kaplandaki altın oranı bakmışlar, hesaplamışlar. E, kaplanın yüz kesiti, e, genişlik ve uzunluk oranları e, bakımından altın oranı verdiğini görmüşler. Şimdi tabii bir şeyin kanun haline gelmesi için, formül haline gelmesi için umumi olması gerekir. Yani bir kaplanda bu altın oran görüldüğü gibi bütün dünyadaki kaplanlarda da aynı görülmektedir. Öyleyse bir e, kaplanın e, oranlı bir şekilde herhangi bir azasını, organını yaratan kimse, demek ki bütün dünyadaki kaplanları yaratan da o olması lazım. Çünkü bu tesadüfen olamaz. Bu kendi kendine olamaz. Bu bir tabiat eseridir denilemez. Çünkü ölçü bir ilim işidir.
Bir irade işidir. Bir kudret işidir. Yine o ölçüler bir fayda gözetilerek yerli yerince konuluyor. O zaman bir hikmet işidir. Yani o faydayı, o organın o boyda olmasının faydasını, hikmetini bilen birisinin o organı yarattığını bize gösterir. Şimdi sadece bu e, kaplanlarda değil, mesela tavşanlarda da insanda olduğu gibi altın oranlı bir yaratılışın varlığını matematikçiler tespit etmişler. O zaman demek ki bütün e, tavşanlar altın oranlı yaratılışlarıyla e, yaratılıcı, yaratıcının izi olarak kendilerini göstermektedir. Yine insanlara arkadaş olarak verilen ve evlerimizde bize arkadaşlık eden kedilere de matematikçiler bakmışlar. Onlarda da yine altın oranlı bir yaratılışın varlığını görmüşler. E şimdi demek ki bütün o kedilerdeki altın oranlı yaratılış yine e, bütün kedileri yaratan yaratıcının e, tek bir zat olduğunu ve onun ilmini, iradesini, kudretini, e, hikmetini bize göstermektedir. Şimdi bu tabi sadece e, altın oranlı yaratılışın dışında e, matematikte e, benzerlik, uyum kanunları var. Şimdi mesela e, biraz önce zikrettiğimiz, e, misal verdiğimiz kaplanda olsun, e, işte tavşanda olsun, e, kedide olsun, hepsinin iki kulaklı yaratılmış olması, hepsinin iki gözlü yaratılmış olması, hepsinin bir burunlu yaratılmış olması ve hepsinin yine işte e, dört ayaklı yaratılmış olması. Bakın bütün bunlar e, matematik bir sayı ilmi olduğuna göre, bir ölçü ilmi olduğuna göre demek ki bunları bu şekilde hepsini benzer ve uygun bir şekilde yaratan bir yaratıcının izleri olduğunu, onun eseri olduğunu ve bunun tesadüfen olamayacağını, bunun kendi kendine olamayacağını, bunun tabiat eseri olarak e, kabul edilemeyeceğini ve bunu mutlaka e, hem de sonsuz bir ilmi, iradesi, e, kudreti, hikmeti olan birisinin ancak yapabileceğini her akıl sahibine e, apaçık göstermektedir. Sonra bunların e, faydalı yaratılışı da yine e, yaratıcının bu sefer Hakim ismini göstermektedir. Yani bunlar bir resim gibi değil. Bunlar e, o hayvanın e, hangi işi yapacaksa, vazifesi neyse, ne için yaratılmışsa ona takılan azalar o e, yapacağı vazifeye göre onlara takılmışlar. Yani bir kedideki işte adeta bıyık gibi o kılların varlığı olsun, işte onlardaki atiklik olsun, onlardaki e, ağız yapısı olsun, onlardaki ayak yapısı olsun, onlardaki işte hassas burun yapıları olsun. Yani bütün bunlar yine e, onları ve onların e, yapacağı vazifeleri bilen birisi tarafından yapıldığını bize apaçık göstermektedir.
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ediyoruz hocam.
Ben de teşekkür ederim.